Şehrin ulaşım ağını geliştirmek ve güçlendirmek için şehir merkezi, ilçe ve kırsal mahalle ayırt etmeksizin yol bakım, onarım ve yenileme çalışmalarını kesintisiz sürdüren Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, Bertiz bölgesine ulaşım sağlayan grup yolundaki önemli bir sorunu daha çözüme kavuşturuyor. Grup yolunun Çatmayayla mahallesinde bulunan kısmında viraj ve darlığı sebebiyle ulaşımda aksamalara neden olan bölgeye yeni bir bağlantı yolu oluşturuluyor. 14 metre genişlik ve 24 metre derinliğe sahip dolgu yöntemiyle oluşturulan yeni bağlantı yoluyla arterdeki ulaşım sorununun çözüme kavuşturulması hedefleniyor. Dolgu ve zemin hazırlıklarının tamamlanmasının ardından yeni bağlantı yolu sathi asfalt ile kaplanacak. Çatmayayla Mahalle Muhtarı Mehmet Aslan emeği geçenlere teşekkür ederek şu ifadeleri kullandı.
Şu anda burada Büyükşehirimiz bir çalışma başlattı. Eski yolumuz büyük araçlar geçişinde sıkıntı yaratıyordu. Buradaki dolgu yaptığımız dereyi şu an bitirme aşamasındayız. Büyükşehir Belediye'mizin sayesinde. Bundan dolayı da Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fırat Görgel Beyefendi halkım ve şahsım adıma minnettarım, teşekkür ederim.
Mahalle sakinleri de hem zamandan hem de paradan tasarruf sağlayan bu yolun yapılmasından duydukları memnuniyeti şöyle dile getirdi.
Belediyemizin sayesinde evvelallah buradaki yolu güzel bir duruma getirdiler şu anda.
Buradan gelip giderken zorlanıyorduk. Şimdi daha rahat oldu. Herkesi köyümüze, mahallemize bekliyoruz.
Buranın problemi ilerideki viraj zaten dardı. Büyük araçlar dönmüyor. Bir. İkincisi kışın bura buz, kar yağdı mı dondan, kardan araç çıkmıyordu. Çok rezil oluyorduk. Allah razı olsun. Emeğe geçenlere teşekkür ederim.
Yaparsa Fırat Başkanım yapar. Zaten gereğini de yapıyor başkanım. Teşekkür ediyoruz başkanım.